1959 yazında yüksek sıcaklıklar, susuzluk problemi ve çöplerin konteynerlarda atılmıyor olması şehri sineklerin basmasına neden oldu. İlaçlama çabaları da sonuç vermiyordu. At arabalarının da çokluğuyla İstanbul'da sinek varlığı oldukça arttı. Bu durumun giderek büyümesiyle gazeteler kara sinekleri kovmak için yöntemler gibi haberler yapıyorlardı. Sinekler nedeniyle insanlar yemek yiyemez, uyuyamaz, hatta çalışamaz hale geldi. Sinek raketlerinin kara borsaya düşmesine neden oldu. Çıkar yol bulamayınca dönemin İl Sağlık Müdürü günde 40-50 sinek öldürdüğünü, aynısını halkın yapması gerektiğini söylüyordu. Gittikçe kötüleşen durum karşısında İstanbul Belediye Başkanı 1,5 milyonluk nüfusa sahip İstanbul'da herkes 10 sinek öldürse 15 milyon sinekten kurtuluruz diye düşündü ve halka bir çağrı yaptı. Gazeteler ve radyolardan aktarılan sinek avlama organizasyonuna göre ilk olarak 17 Ağustos 1959 günü saat 13'te halk topluca sinek öldürmeye çağrılıyordu. İstanbulluların bir saat süren çalışmaları sonucu 10 milyon sinek avladığı belirtildi. Valilik ve belediye bu konuya oldukça önem verdiği için sinek avına katılmadığı tespit edilenlere ceza kesildi. 10 milyon sinek öldürüldüğünün açıklamasına rağmen şehirdeki sinek sayısında bir değişiklik olmadı. Bu nedenle her pazartesi günü aynı saatte tekrarlanması gerektiği belirtildi. Her hafta katılımın giderek azaldığı sinek avında istenilen sonuca ulaşılamadı. Kışın gelmesiyle birlikte sinek nüfusu kendiliğinden azaldı ve yapılan bu organizasyon tarihe en garip olaylardan biri olarak geçti.